Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rehberimizin son uygulaması olan PUTT Reborn'u tanıyacağız. Evet arkadaşlar, uygulamamıza girelim. PUTT Reborn. Root isteyen uygulamalar açarken gerekli izinleri ister ve root izni ister. Root iznini isterken de her zaman izin ver seçeneği açık vermeniz lazım. Çünkü bu uygulamalar sürekli sistemden aynı emri gönderen uygulamalar arkadaşlar. Uygulamamızda neler var? Bakalım. Lokalizasyon dediğimiz yine Türkçeleştirme var. Bakın Türk yazıyor. Ondan sonra tabii ki bunu yapmayacağız. Flyrus bu konuda daha güncel. O yüzden Flyrus'ta yapacağız. Yazılım kaldırması arkadaşlar çok iyi. Sistemde gereksiz olan uygulamaları çok rahat kaldırabilirsiniz. Sisteme gömülü uygulamaları çok rahat kaldırabilirsiniz. Ayrıyetten kendisi belirli bir aralık belirlemiş. Sistemi bozmayacağını düşündüğü uygulamaları seçili şekilde geliyor. Normalde burada ondan fazla uygulama vardı ama ben App Store harici hepsini sildim. App Store'u kullandığım için silmedim. Yani diyor ki şu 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 seçili uygulamalar var burada. Bunlar şu anda hayali seçiyorum. Sakın bunları silmeyin. Tamam. Bu uygulamaları silmeni tavsiye ediyorum diyor. Sen seçileni sil diyorsun, siliyor. Bakın dediğim gibi buradaki hiçbir şey sil- silinmeyecek. App Store'u silmek isteyen silsin. Ama ben kullandığım için silmiyorum. Install Google Apps. Ben size ikinci kademede Google uygulamalarını nasıl yükleyeceğinizi, nasıl sorunsuz bir şekilde yükleyeceğinizi gösterdim. Eğer onda sorun yaşarsanız bunu deneyebilirsiniz. Bununla yükleyen arkadaşlar da gayet memnun. Başarılı bir şekilde bildirim sıkıntısız tüm işlemleri yapabildiğini söylüyor. Ama sağlam çalışan bir sisteminiz varsa tekrar bunu deneyip sağlam olanı bozmayın arkadaşlar. Sonra ayarlara gelelim. Sadece bu ayarlar yok. İşte test paketlerini gizle, otomatik update al. Şu anda PUTT REBORN yeni güncelleme almıyor arkadaşlar. Sistem desteği kestiler. Keşke kesmeselerdi ama uygulama dili Türkçe seçeceksiniz. Ha, ayrıyetten uygulama ilk açılırken uygulama dilini Türkçe seçerseniz açılmıyor arkadaşlar. Uygulama dilini İngilizce seçip daha sonra Settings'e girip Türkçe seçiyorsunuz. App Mode Expert olsun arkadaşlar. Evet. PUTT Reborn'un en büyük sıkıntısı bu. Ya uygulamayı açıp kapatıyor ya da telefonu açıp kapatıyor. O yüzden bazı şeylere tıklayamayacağım. Daha sonra arkadaşlar App Mode'u Expert'te seçtikten sonra Flyme Pages'e geliyoruz. Buradaki özelliklerimiz değerli özellikler. Neler varmış bakalım. Root'u gizle var. Cihazını global yap var. Arkadaşlar bunu kesinlikle öneriyorum. Cihazınız daha stabil çalışıyor. Daha uyumlu çalışıyor. İngilizce ve Türkçe oluyor tamamen. Yani zaten şu anda da yüzde doksan dokuzu Türkçe. Birkaç uygulama harici ayarlara kadar Türkçe ama belirli yerler var. Global olunca daha temiz oluyor. Daha sıkıntısız oluyor. Daha az sorun yaşarsınız. Daha optimize çalışıyor yani. Globalin bir sıkıntısı var mı? Evet var. Ne sıkıntısı var? Dark mode, yani koyu modumuz yok arkadaşlar. Çince kullandığı zaman var.
Ama global kullandığınızda yok. Derseniz ki ben koyu modda olmasın, daha stabil olsun, kafam hiç ağrımasın, ben global kullanayım derseniz global seçersiniz. Tabi bu insandan insana değişir. İkisini de deneyip belirli bir ölçüm yaparsınız. Zamanla alışın. Bir ay birini kullanın, bir ay diğerini deneyin. Hangisine karar vereceksiniz daha sonra kesinleşir zaten. Çin servislerini kapa. Bunu açmanızı tavsiye ederim. Globali açmanızı da tavsiye ederim. Ondan sonra Disable Security. Bu zaten gömülü geliyor. Bunu kapatmanıza da izin vermiyor. Fix Device Certification. Bunu açın arkadaşlar. Page Update App. Bunu da açın. Fix Google Pay. Bunu da açın. Her tıkladığınızda cihaz yeniden açıp kapanacak. Yani ben şu anda tıklasam ekran kaydım son bulacak. O yüzden şu anda tıklayamıyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ikinci bir uygulama göstereceğim size. Bakın. Gördünüz mü? Flyme'ın güncellemesi değişmiş. O T A'dan güncelleme alması için farklı bir yapıya bürünmüş. Görüyorsunuz. Bilgiler de geliyor buradan. PUTT mod bu da. Bunu nasıl yükleyeceğiz arkadaşlar? Bunun indirme linkini size koyacağım. Bunu şöyle yükleyeceğiz. Yine Root Explorer açacağız. Evet. Sonra Download klasöründe zip'i çıkartın ilk önce dosya programınızdan. Bundan değil bakın. Dosyalara girin. Tüm dosyalar deyin. Download deyin. Download'dan benim size yolladığım zip'in üzerine tıklayın. Çıkar deyin. Çıkar dedikten sonra Root Explorer'a geleceğiz. Evet, geldik Root Explorer'a. Ben size en te- temelden gösteriyorum yine. Ne yapacağız peki burada? S D karta gireceğiz ilk önce. Çünkü root kısmındayız ya. Yani dahiliye hafıza. S D kart dediğimiz dahiliye hafıza oluyor arkadaşlar. Yazılımcılar S D kart olarak isimlendiriyor dahiliye hafızayı. S D karta girdik. S D karttan neyi seçeceğiz? Download'ı seçeceğiz. Download veya işte ne derseniz. Bana ne kolay geliyorsa onu söylüyorum. İngilizce takıntım yok. Evet arkadaşlar, buradan seçtik bunu. Daha sonra bu kısımdan ise bakın bu kısımdan ne yapacağız? Root kısmından sisteme gireceğiz. Sistemden app'e gireceğiz. App'e girdik mi? App'te şunu arayacağız arkadaşlar. Meizu Update. Sonra bu ikisine tıklayacağız arkadaşlar. Bunları sileceğiz. Hatta sileyim. Aynen. Sildim. Daha sonra bunları sildik mi? Şuradan Meizu Update yazıyor ya. Benim zip bu. Ha diğer pardon. Diğer sildiğim kısmı arkadaşlar siz yedekleyin. Belki çalışmaz, şey yapmaz. Mesela benim şu üstteki Meizu Update bunun yedeği arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz önce yedekleyin. Sonra ha yedeklemeden de bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Zaten cihaza bir ROM atarsınız, geri gelir herhangi bir sorunda. Sonra bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Yapıştırdık mı? Sonra cihazımızı hiçbir şey yapmadan yeniden başlatıyoruz. Programa tıklamadan. Sonra şey yaptığımızda PUT mod açılıyor. Otalarda, otaları alıyoruz. Yani telefonun güncelleme sisteminden güncellememizi alıyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu kadardı. Yani bunlar olduktan sonra cihazınızı ister global gibi kullanın, ister Çin ROM'u şeklinde kullanın. Harika bir yazılıma kavuşuyor. Ha, globali yüklediğinizde tabii başka nedir? Globali yüklediğinizde bu tema merkezi çalışmıyor. Ya global tema merkezini yükleyeceksiniz bunu silip. Ya da global yapmayacaksınız. Veya da beğendiğiniz temalar vardır. Atıyorum işte şuradan seçersiniz. İndirirsiniz bu temaları. Temaları indirdikten sonra arkadaşlar tema ve duvar kağıdı. Burada temalarınız duruyor. Buradan kullanabiliyorsunuz yine. Ama yeni tema indirmenize izin vermiyor. Yani bunları göze alın. İkisi de çok iyi. İkisi de çok zevkli. Ben iki türlü de kullanıyorum. Ha, ayrıca hava durumu Çince kalıyor. Mesela müzik programını sıfırlayarak Türkçe yapabiliyorsunuz tamamen. yüzde yüz Türkçe oluyor. Benimki şu anda Türkçe. Bunu nasıl yapıyoruz? Kaldır diyorsunuz. Türkçeleşiyor. Yani kaldır dediğim güncelleştirmeleri kaldır diyorsunuz. Türkçeleşiyor. Ben şu anda gördüğünüz hava durumu programı, meteorolojinin hava durumu programı. Kendi hava durumunu sildim. Öyle kullanıyorum. Videolar kısmında da bakın görüyorsunuz. İngilizce, Türkçe karışık. Ama geri kalan aklınıza gelen her kısım Türkçe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu reklamları yapacak bir şey yok zaten. Allah'ımıza emanet olun arkadaşlar. Flyme'la alakalı, root'la alakalı, ROM yüklemeyle alakalı, Çin ROM yüklemeyle alakalı, Türkçeleştirme, VoLTE desteği, bunların hepsini gösterdik. Buradan sonra size kalmış. Dediğim gibi hiçbir sorumluluk tarafımca kabul edilmemektedir. Bunlar geliştirici üst sınıf bilgilerdir. Uzmanlık tecrübe gerektirir. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Allah'ımıza emanet olun. Bu sayede Flyme sekiz nokta bir ve Android onu global bir şekilde kullanmayı kullanmak nasip olacak. Bir şey değil arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Allah'ımıza emanet olun. Sizleri çok seviyorum.